Merhaba, adım Kadriye Çakı. One More ürünleriyle 7 ay önce tanıştım. Oğlum da, annem de, arkadaşımın çocuğunda üçünü bir anda başladık biz. İlk başladığımızda hiçbir şekilde adını bilmiyorum, hiçbir şey bilmiyorum. Sadece bandı gördüm ve bir seminere davet edildim ama orada da çok fazla bir şey anlamadım çünkü oğlumla gitmiştim. Oğlum benim küçükken menenjit geçirmiş, 20 yaşında epilepsi olmuş, ağır nöbetleri olan, artı aşırı agresif olan bir çocuktu. Kırıp dökmelerimiz, artık şizofrene benzer davranışlarımız, bana saldırmalar başlamıştı 20 yaşından sonra. Davranış bozukluğumuz çok ilerlemişti. O oğlumla uğraşırken annemde de bel fıtığı, şeker, tansiyon ve bacaktaki glukosamin eksikliğinden dolayı annem yürüyemez durumdaydı. Bu arada benim kendimle birlikte kader arkadaşım diyeyim. Arkadaşımın çocuğuna da birlikte başladık. Yürüyemiyordu benim arkadaşımın çocuğu. Annesine tutunarak zorla adım atabiliyordu. Bu 7 aylık sürecimiz, biz hepsine bir anda başladık. Sadece annemkine Painless, sadece onda onu kullandık. Ama arkadaşımla ikimiz, benim kilo problemim de vardı. Çocuğum artık almış olduğu psikiyatri haplarından dolayı 130'ları geçmişti kilosu. Çok aşırı iri bir çocuktu. Agresif, uyuyamayan, sabahlara kadar eve koyamadığım bir çocuktu. Onunla mücadele ederken 5 ürünü bir anda başladık. İlk kullanımdan itibaren ben çocuğumda çok büyük değişiklikler gördüm. Çocuğum melatonini taktığım 3. gün, 4. gün çok sakin bir şekilde günaydın anneciğim. Uyandığı zaman benim bir tarafa atan çocuğum uyandığı zaman beni günaydın anneciğim mutlu bir şekilde uyanmıştı. 7 ayın sonucunda şu an davranış bozukluğumuz bayağı bir azalmış durumda. Çok güzel uyuyabiliyoruz. Artık gezebiliyoruz. Sevgilimiz var bu arada.
Kilo problemi.
Kilo problemimiz, evet. <laughs> Kilo problemimiz 20 kilo verdik.
O maşallah.
Annem sadece Painless kullanmayla birlikte 18 kilo verdi. Annem şeker ve tansiyon hastası olmasına rağmen bütün haplarını bıraktı. Ben psikiyatri haplarını bıraktım. Epilepsi hapını şu an kullanıyoruz ama belirli bir süre sonra da onu da bırakacağıma inanıyorum. İnşallah Allah'ın izniyle. Şu an oğlum markete gidiyor, yumurta alıyor, ekmek alıyor. Ben market olayını yapmıyorum artık.
Peki hiç nöbet geçirdi mi bu süre?
Nöbetlerimiz çok saniyelik artık, tabii ki ataklarımız oluyor ama gece nöbetlerimiz çokmuş bizim. Horlamalar, hırlamalar, onlar nöbetmiş. Ben dahi bilmiyordum inanın. Şimdi onlar bitti. Ara ara böyle çok yorgun olursa saniyelik. O da zaman zaman artık bu 7 ayın sonunda tamamen aza indi. Nasıl söyleyeyim, bir 15 gün arayla çok hafif, mesela 2-3 saniye çok yorgun olursa tabii beyin zarar gördüğü için Biz bir de aldığımız psikiyatri ilaçları da çok mahvetti. Beyin tamamen. Onlar da epilepsi nöbetini tetikleyicilerdi içindekiler. Şu an annem çok çok iyi. Binlerce defa sonsuz şükür. 2 ay kullanımında çekildiği MR'da hiçbir şekilde bel fıtığında hiçbir şekilde bir şey kalmamış. Haplarını bıraktı. Annem hatta bütün artık Dinar'da elinde değnekle yürürken 64 yaşındaki annem şu an herkes Dinar'daki herkes geliyor. Nasıl bir bant kullandın bize de ver diye. Annem şu an o durumda. Ben de gördüğünüz gibi buradayım. <laughs> Çok şükür oğlumuz da, ben arkadaşımın çocuğunu da söyleyeyim.
Evet.
O da tek elle artık adım atmaya başladı.
Maşallah. Anne ne rahatsızlık vardı?
Onda serebral palsi dediğimiz kas hastalığı vardı. Bacaklarda çok fazla güçsüzlük vardı.
Evet.
Ve geçenlerde hepimiz bir duygu seline kapıldık, ağlıyoruz. Annesi bir tarafta, hepimiz alkış yapıyoruz. Çocuk tek parmakla adım atmaya başladı.
Evet.
Ve hayatımızın gerçekten de mucizesini yaşadık. Ben One More'un ürünlerini anlatmakla bitiremem. Benim hayatım sil baştan oldu, o kadar söyleyeyim. Ben sadece kısa bölümünü anlattım.
Çok.
Teşekkür ederim.
<laughs> Teşekkür ederim.
Bak ne